Arkadaşlar merhaba. Bu videoda kendi imalatımız olan el yapımı harç makinemizi sizlerle paylaşacağız. Yapım aşamalarını, detaylarını, yaparken nelere dikkat edilmesi gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Bu makine yaklaşık olarak 3 yıldır aktif şekilde kullanılıyor. Görmüş olduğunuz bahçe duvarlarının tamamını, yaklaşık 110 metre bahçe duvarının tamamının harcını biz bu makineyle kardık. Aynı zamanda kendi çapımızda inşaat işlerimiz için bu makineyi kullandık. Makinenin kapasitesi yaklaşık, yani biz 2,5 el arabasını çok rahat bir şekilde karıyorduk. Yani bunu 3 de yapılabilir. 2,5 el arabasını karacak şekilde makinenin kapasitesi var. Şöyle göstereyim. Makinenin içerisinde 3 tane bıçak var öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi. Varilden imal ettik. Varilin ağzını bu şekilde spiralle keserek daralttık. Makinenin kullanımı için, indirip kaldırmanın kolaylığı için bu şekilde bir sistem kurduk. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. İndirip kaldırmasını sağlarken şurada kullandığımız bir parça var. Bu şekilde yarım santim kalınlığında bir sacdan kasnak kestik. Bunu kaynattık. Çelik bir pim kullandık. Bunu istediğimiz ayarda. Gördüğünüz gibi isterseniz bu şekilde, isterseniz tamamen aşağıya indirebilirsiniz. İsterseniz orta seviyede kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir parça kullandık. Motor kısmına gelelim. Kullandığımız motor 1300 devirlik 1 beygir gücünde bir motor. Üzerinde gördüğünüz bu kabin sacdan. Motoru korumak amaçlı yaptık diyebiliriz bu kabini. Ucundaki redüktör 1300 deviri dakikada 40 devire düşüren bir redüktör. Yani varilimiz, harç makinemiz dakikada 40 devir şeklinde çalışıyor. Gördüğünüz bir pano buraya yerleştirdik. Bu şekilde. Motordan çıkan mile bakalım. Motordan çıkan mil şöyle görmüş olduğunuz yarım santim kalınlığında bir demir parçasına, saç parçasına kaynaklı. Kenarlarında kuvvetlendirmek için kaynattığımız demirler var. Bunu 4-5 adet somunlu vidayla varile tutturduk. Varile bunu aynı zamanda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Varile biz bunu tutturmadan önce bu varilin tamamı arka tarafında dairenin tamamı kendi ölçüsünde kesilmiş bir sacla 3 milim kalınlığında bir sacla kuvvetlendirilmiştir. Boyadan belli olmuyor şu an ama varilin kendi tabanının haricinde 3 milim kalınlığında sac buraya kaynatılmıştır. Aynı zamanda varili kuvvetlendirmek amaçlı kullandığımız başka malzemeler şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz lama demirler. Şurada görmüş olduğunuz ve şurada biraz daha kalınlığını görmüş olduğunuz lama demirler. Bu demirler de birbirine bu lama demir aracılığıyla kaynaklı. Görmüş olduğunuz gibi etrafında aynı şekilde demirler var. Bu demirleri kullanmaktaki amacımız, öncelikle varilin üzerinde döndüğü burada bir teker var, rulman var. Bu rulman varili zamanla ezmesin, aşındırmasın, yamultmasın diye 3 milim kalınlığında bir lama demir kullandık. Yani bu rulmanın üzerinde ray gibi gezdiği lama demir arkadaşlar. Bunun yanında da gördüğünüz şurada somunlu vidalar var. Videoda biraz daha yakından gösterelim. Somunlu vidalar var. Tamamen. Şurada bir tane daha var. Bunlar içeriden göstermiş olduğumuz bu karmakta bize yardımcı olan bıçakların varile tutturulmasını sağlayan, daha kuvvetli bir şekilde tutturmamızı sağlayan somunlu vidalardır. Yani yükü biz olabildiğince varile bindirmemeye çalıştık. Varilin sacı ince olduğu için tamamen etrafına bu şekilde kasnaklar yaptık. İndirip kaldırmak için kullandığımız kol görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Portatif. Şurada böyle bir pimimiz var. İstediğimiz zaman tamamen söküp çıkartabiliyoruz. Ya da ileriye itebiliriz. Aynı zamanda makineyi yerinden taşımak için, hareket ettirmek için arka tarafında iki adet tekerimiz bulunuyor. Bu tekerler aynısını biz ön tarafa koyma gereği duymadık. Taşırken bize yardımcı olması amacıyla şöyle göstereyim. Taşırken bize yardımcı olması amacıyla iki adet burada portatif kolumuz var. Makineyi şu şekilde kaldırıp istediğimiz yere getirip şu şekilde bırakıp sabitleyebiliyoruz. İşimiz bittiğinde de bu kollar da aynı şekilde portatiftir. Burada pimi vardır. Bu pimlerle sabitleyebiliyoruz veya çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şekilde.
Rulmanlar çelik, bildiğiniz gibi sağlam olduğu için, dayanıklı olduğu için biz rulman tercih ettik. Makineyi ilk yaptığımızda şu görmüş olduğunuz, ayaktaki örmüş olduğunuz tekerlerin daha küçük boyutlusunu, bu rulmanların boyutunda olanını kullandık. Ama bak, fazla randıman vermedi. Ezildi, dağıldı, zamanla aşındı. Biz de bunu rulmanla değiştirdik. Ses olarak biraz daha fazla ses yapmasına rağmen bunun faydalı olduğunu gördük. Arkadaşlara, yapmayı düşünen arkadaşlara vereceğimiz tavsiyeler şunlar. Kesinlikle varili kuvvetlendirmeden, şu görmüş olduğunuz tarif ettiğimiz demirleri yapmadan varilden harç makinesi yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Bununla birlikte motor için kesinlikle bir beygirden düşük bir motor kullanmayın. Biz tekrar bir harç makinesi yapacak olsak emin olun minimum 2 beygirlik bir harç makinesi kullanırız. Motor kullanırız. Daha randımanlı olacağını düşünüyoruz. Hani bizim için pek bir sıkıntı olmadı ama daha fazla harç çıkarabilmek için daha büyük motor tabii ki daha avantajlı. Bunun dışında anlatacağımız pek bir şey yok. Görmüş olduğunuz profillerden ayaklarını yaptık. Buna benzer videoları biz internette izledik. Yani bu videoyu çekme gereği ben bu yüzden duydum. Buna benzer videoları internette izledik. El yapımı harç karma makinesi gibi bir şey yazıp arattırdığımız zaman özellikle YouTube'da bazı videolara denk geldik. Üstüne basarak söylüyorum, bu varili kuvvetlendirmek için kullandığımız lama demirleri kullanmayan ama hemen hemen bu makinenin aynısını yapan bir abimizin videosuna denk geldik. Video esnasında harç karmak için makineyi kullanıyor, fişe takıyor, çalıştırıyor. Gerçekten güzel bir şekilde de başarmış, makineyi döndürmeye başarıyor. Ama kürekle harcı atmaya başladığı zaman yük bindikten sonra varil yamulmaya başlıyor ve ilk seferden varil zıplamaya başlıyor. Bunun önüne geçmek için bu lama demirleri kullanmayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Bununla birlikte kuvvetli bir motor, biraz önce söylediğim gibi. Yani başka bir videoda denk geldiğimiz gibi siz de muhtemelen arattırdığınızda göreceksiniz. Hilti ile bunu döndüremeyiz. Bir kürek harcı hilti döndürmez. Arkasına hilti bağlayarak döndürmeye çalışan bir amcamız olmuş. Emeğine sağlık, gerçekten hani güzel bir iş de ortaya koymuş. Tamamen atık malzemelerden yapmaya çalışmış. Biz sac varil kullandık. O plastik varil kullanmış. Tabii ki proje güzel, üretim güzel ama randımanlı olacak projeyi biz sizinle paylaşmak istedik. Yani bunun için kanıta gerek yok. Biz Kayseri'deyiz.
Yani bunun randıman verdiğini gözüyle görmek isteyen arkadaşları Kayseri'de olanları kendi bahçemize de davet ediyoruz. Gördüğünüz bu bahçe duvarlarının tamamı bu harç makinesiyle yapılmıştır ve 3 yıldır aktif olarak kullanılmaktadır. Şurada görmüş olduğunuz rulmanlar harç makinesi varilin kaynaklı olduğu demire direkt kaynaklıdır. İstediğimiz zaman şu somunlu vidalardan bunu söküp varile ayrı yere, ayaklarını ayrı yere kondurabiliriz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Birazdan makineyi çalıştıracağız sizlerle, videosunu çekeceğiz. Çalıştığınızda gözünüzle görün. Videoyu burada sonlandırıyoruz, makineyi çalıştırıyoruz.